Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle e, bir yumurta var. Onu açacağız. Adı dinozor, yani dinozor yumurtası. Şurada ne yazdığını bilmiyorum. Pek İngilizcem yoktur. Şimdi bunda içinden şöyle küçük şeyler çıkıyor. Kazıma aletleri, siz onları kazıyorsunuz. Daha sonra e, fosil çıkıyor. Şimdi videoyu tek başıma başladım ama birazdan babam da yanıma gelecek ve geldi. Şimdi açıyorum. Şöyle göstereyim.
Evet.
Benim yüzüm çıkmıyor ama.
Bakayım şu yumurtaya.
Şöyle.
Yumurtaya bakayım şöyle.
Dur gösterelim. Şöyle bir yumurta, üstüne de kazı aletleri çıkıyor. Ay bu çok değişik baba.
Hmm.
Arkadaşlar gerçekten dokusunu anlamanız için dokunmanız gerekiyor. Çok
Allah Allah Allah.
değişik.
Dig it out.
Baba onun için şey getir ama altına bir şey getir de. Ama evet kazanıyor zaten baba.
Oo, kazınıyor bu.
Üstünde yazıyor ya kazınıyor diye.
Enteresan. İlginç.
Ama çok zor kazınıyor. Ben bunu hayatta bitiremem bugün. Çok zor kazınıyor.
Ama ne diyor bak, yumurtayı çok az ıslatın. Sonra kazıyın diyor.
O zaman ıslatacağız.
Getir bir tane şey, e, tabak.
Ama buraya şey...
İçinde su getir. Hadi canım.
Ya hep bak hep bana yaptırıyorum işleri.
Babacığım ama şimdi yani ben mi yapayım yani? Ben anlamadım ki.
Laka yapma.
Hiç yakıştıramıyorum sana Ecoş. Senin gibi güzel bir kız. Bunu böyle yapmaması lazım diye düşünüyorum.
Yalnız arkadaşlar bunu kazıdıktan sonra çok temizlik yapmak zorunda kalacağız.
Şimdi ıslatıyoruz.
E, ıslatacağız. Ay çok iyi.
Islatıyoruz.
Çok mu ıslattık?
Yumurta yok. Normal ıslattık.
Tamam. Arkadaşlar göster bir nasıl oldu ıslatınca.
Şimdi ıslatınca rengi koyulaştı birazcık.
De, koyulaştı ama tekrar şimdi açıklaşıyor. Tekrar koyulaştı. Tekrar koyulaşıyor.
Mezelik.
Tamam, bir saniye.
Tamam mı?
Bir saniye.
Ama ben de yapacağım. Koy şuraya, ben de yapayım.
Bir saniye. Hayır, ben yapmadım.
Ya baba.
Ben yapmadım.
Baba baba baba. Gıcıklık yapma, koy şunu. <laughs> Koy şuraya.
Ecem.
Al senin olsun.
Hava.
Tamam. Şimdi tamam ama burada kazıyalım.
Hayır, onun içine kazı. Pislenmesin.
Ama sen.
Sonra annen evden kovmasın bizi.
Oha. Bir sürü şey koymuşlar. Ecem. Yarın kahvaltıya.
Tamam. Baba bu kazınmıyor.
Biz video çekiyoruz hanımefendi burada. Kahvaltıya istemiyoruz bir şey. Yumurta yiyeceğiz. Bak. Yumurtanın kabuğunu soyuyoruz şu an.
on yıl sonra.
Ben o daha güzel kazanıyor. Ben bununla yapacağım. Bu daha güzel kazanıyor.
Sen sabaha kadar uğraş babacığım onunla.
Evet, ben sabaha kadar uğraşacağım. Havada yapmaya başla şey yaparsan bir tepsi getirir misin anne?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır.
<laughs>
Bak. Bir saniye.
Baba Allah aşkına salatalık soymuyoruz.
<laughs>
Bu arada içinde fosil var. Dikkatli ol. Kırarsın mırarsın. Aa. Ama ben çıkaracaktım. Gıcık dur.
Bu bir bacak mı? Ne bu böyle? Bu nasıl bir yumurta? İçinden ne çıkacak bunun? Ben anlamadım.
Çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Çekil.
Yumurtanın sarısı.
Baba tamam ya, ben yapacağım gerisini. Birlikte yapacağız. Ama onu ben aldım.
Ellerim battı.
<laughs> Berk'in ellerini. Şimdi arkadaşlar da göstereyim. Bu. <laughs> Şöyle ayağı çıktı. Ayak mı bu ne? Çıktı kalem. Bu vahşi batıdan geliyorlar. Allah. Bildiğin
Dikkatli kazı, dikkatli kazı.
şu anda
İçindeki yavruya can çekiştirme. Orada küçük bir şey var herhalde.
<laughs> evet onu şöyle oldu.
Glow in the dark. Glow in the dark. Dinosaur egg.
Glow in the dark ne demek baba?
Sulman.
Söyle. Glow in the dark ne demek? Söyle.
Ne demek?
Ne demek?
Ne demek?
Ne demek? Senin müthiş İngilizcen yok mu? Bilmiyor musun ne demek olduğunu?
Bilmiyorum ben. Bana İngilizce öğretmediler.
Aga be! Aga be!
Bana hep Türkçe öğret.
Bu arada biraz sesli konuşurken sana arkadaşlar duyacak. Çünkü çok sessiz konuşan gitmiyor. Biliyorsun mikrofonumuz yok şu an.
Ne yapayım, bağırayım mı yani?
Evet. <laughs> Daha mikrofonu almadık çünkü.
Babacığım. Ne çıktı?
Bilmiyorum. Şey iskelet çıktı şurada. Şurada iskelet desenleri var.
Devam, devam, devam. Kazıya devam.
Bu arada arkadaşlar ben araları hızlandıracağım. Yoksa bu video bitmez. Yarım saate bulur. Hızlandıracağım ben araları. <laughs>
Ne yapıyorsun? Zımpara mı yapıyorsun babacığım?
Ama baba öyle daha basit oluyor.
Fosile zarar vereceksin.
Ya baba. Fosile zarar vermem o. Fosil. Ben bunu elimle de parçalarım derim, parçalayamadım. <laughs>
Ee, elinde parçalanacak olsaydı.
Islatalım mı biraz daha?
Aa,
Yeterli mi? Ama az ıslatın diyordu zaten. Çok mu ıslatalım?
aa, kalsın böyle.
Az mı ıslatalım?
Şu an şeye benzettim. Hani anne bir video izlemiştik ya, o şeyinde kaşık yapıyorlardı. Ona benzettim şu an.
Birazcık ben yapabilir miyim? Lütfen.
Biraz ıslat bunu.
Hayır, hiç gerek yok. Bence şu an gayet iyi. Bence, bence gayet iyi.
Neyden yapmış anne? Ellerim mahvoldu. Bu da böyle şey arkadaşlar. Bu arada kabuğu kaldı burada. Sen nasıl yapıyorsun? Allah. Yerlere dökme.
Evet. Yapışıyor çünkü. Bu dinozorun yumurtası da çok yapışkanmış. Nasıl bir şey ben anlamadım. Seni gidi dinozor.
Bu arada arkadaşlar kapağı şöyle, internette bakmak isterseniz bizim aldığımız kapağı bu şekilde.
Evet.
Şöyle bir maddesi var aslında.
Evet.
Elle kırılmıyor hiç. Yine bir yerden güç almamız gerekiyor.
Yalnız çok uğraştırıyor bu.
Aha, aha!
Aa, bir şey çıktı.
Kuyruk kuyruk. Tamam, devamını ben yapacağım.
Türkçeyi katlettin yalnız.
Kuyruk kuyruk. <laughs>
En kısa zamanda
Bir Türkçe dersine yazmam.
Türk Türk dili edebiyat.
<laughs> Tamam, ben yapacağım.
Ben mi yapacağım?
Hı, hı.
Ben zaten çıkartmışım. Sen daha neyini yapacaksın?
<laughs> Hayır, daha arkasını yapacağız.
Al ya.
Daha arkası var burada. Dig it out yazıyor burada. Kazıyın diyor galiba, bilmiyorum. İngilizcem yok benim.
Ağlamana gerek yok. Öğretiriz İngilizce.
Allah. Anında yoruluyorum. Benden arkeolog olmaz, bunu anlamış oldum. Ya dur.
Babacığım bir saniye bak. Ben yatayım istiyorsan sabah sen bunu çıkartmış olur.
Tamam.
Ha?
<laughs> Olur. Baba sen direkt nasıl çok çok çok.
Bu nasıl bir dinozor?
Allah.
Yani benim anlamadığım konu bu dinozorun artık neyse fosil midir nedir? Bunu çıkartmak için inşaatçı mı olmak gerekiyor illa?
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Evet arkadaşlar, bugün Bulursan Senindir programımızda beşinci bölümde bir dinozor fosili çıkartıyoruz. <laughs>
Dinozorun fosili.
Ama buradan yapsam mı artık böyle ufak ufak?
Fosil dinozor. Sen mi yapacaksın?
Ben yapacağım. Sabaha yap bitiririm artık ama umurumda. Bana bana bana. Sen çıkar mısın temeli zaten? Gıcık.
Burayı
Gücüm yetmiyor benim.
Burayı.
Aa!
Ben videodan ayrılıyorum canım.
<laughs> Babamın kıyafetini mahvetmiş bulunmakta. Aa, ben de yaptım. Aa. Allah. Tamam yok ya be.
Two thousand years later.
Fosilimiz.
Al gerisini temizle.
Ah. Ah.
Baban olmasaydı sen sabah kadar yapardın onu.
Ay böyle fosilimi. Su getirin, temiz su getirin bana.
Ne yapayım?
Temiz su yıkayacağım. Yarın bunu yıkamamız lazım yazık. Su getirin de yıkayam.
Evet, içinden çıkan tamamıyla bir fosil.
Bir dakika ya. Su getirin. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir fosil var.
Görünüyor anne.
Boşu boşuna.
Işığı kapatır mısın bir dakika? Fosforlu olması lazım.
Aynen ışık kapalı.
Işık arkanıza, ben buradan kapatamıyorum, üzgünüm.
Baba kapa. <laughs>
<laughs>
Şu kumandayı...
Ortalığa alın isterseniz.
Aa, fosforlu değil. Ama biraz şey oluyor da kamerada gözükmüyor. Arkadaşlar bakın çok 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 azıcık parıldıyor. Biraz yaklaşınca daha çok parıldıyor ama çok parıldamıyor ama parıldıyor gene. Mor ışıkta parıl. Aa, moru ayarlasana bir. Morda parladı.
Tamam, bir saniye, bir saniye.
Mor mor mor. Mor hangisiydi ki?
Tamam işte fosforlu. Bak.
Evet morda parlıyor ama.
Tamam.
<laughs> İşte parlamıyor.
Yani
Kandırmayınız lütfen.
Hayır ya, parlıyor, sen körsün.
bu dinozoru bak, bu dinozoru.
<laughs>
Geliyor şimdi, bu fosil için uğraştık.
Arkadaşlar şimdi ben bunu neremle kur, nereye kullanacağım?
Bu, bu mudur yani?
Bu mu yani? Şu kadar uğraşın içinden çıkan şey şu mu?
Bu mudur? <laughs>
Ben de sandım içinden bir tane kaplı çikolata, mikolata, şeker falan çıkacak.
Ben de oyuncak çıkacak sandım.
Aa, bu da oyuncak.
Beğenmediysen, beğenmediysen eğer benim olabilir bu dinozor.
Ay güzel, şöyle bir o kadar emeğin karşılığında.
Yok yavrum, patronum vermiş. Yok yavrum, ben alayım onu, patronum vermiş bana. Neyse arkadaşlar gel buraya. Evet.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ciao.
Görüşürüz.